Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Evet, bugün Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Arda var.
Hop aldım.
Evet, geri geri bak.
Evet, hoş bulduk.
Arkadaşlar.
<laughs>
Hadi rushlaya hadi. <laughs> Lan adamlar gelmiş bile.
O ka- Oha.
Lan abi endstone da alamıyoruz.
Karşı takım evet.
Adaletsizlik var oğlum.
Yarışmacımız aşağı atladı. Birisi gitti, birisi gitti, birisi gitti, birisi gitti.
Kıramazsın. Kıramadım. Oh tamam, diğerini de öldürdüm. Okey, güzel. Oh, son anda kurtulduk yalnız ha. Oğlum bu haritada otuz iki blokla saldırabiliyorsun ya ondan. otuz iki blok yetiyor bu haritada. Yani yeter.
Atlayalım mı?
Yok, gerek yok, şöyle gideriz. Lan adamlar, adam bizim bize eksiğe geliyor.
Hayır hayır. Hayır ya.
Hadi ben gelecek.
Adam oraya sundu.
Hayır, ben de intihar saldırısı yapmayı denedim lan. Adam nasıl bir kişi? Abi o sarı ortaya gelmiş bile ya. Adaletsizlik var. Şöyle gelecek biz bir minik ça- Aa, T N T atacak kesin.
T N T atacak, kesin T N T atacak net.
Atmayacak, atmayacak. Hiç öyle hiç T N T hiç T N T atmayacak, atacakmış gibi durmadı ha bak.
Oradan atlarsa ölür ki. Atlarsa ölür.
Yanda adam arkadaşı geliyor. Hadi be kanka gel. Yiyorsa gel hadi. Arda sen onu al. Tamam, adam arkadaşının yardımına gidiyordu. Bak bu iş T N T atacakmış gibi durmadı abi ya. Lan oğlum yukarı çıkmak mantıklı ama mantıksız. Bir de bu adamların ikisi de bir atlasa. Daha atla. Kanka çok az canım var senin.
Lan.
Ne? Seni nasıl öldü? Abicim. Sen öl. Hayır Arda, birinin sana çok azıcık canı var.
Aha ne ne şatla ben de oğlum oğlum oğlum.
Nasıl sen? Abi Arda'cığım onu nasıl tutamıyorsun sen ya? Bence adamlara dalak mı yerine? Başka bir yere gidelim.
Yapacak bir şey yok ki.
Neden? Dalmazsın. Elmasa gidersin. Elmastan başka bir yere olur bitir.
Şimdi avantaj bende. Aha. Maviler de onları rushlamaya kalkmışlar. Biraz yüksel gibi gibi. Bekle buradan çık çık çık. Bekle.
Hop. Aa tamam, kırıldı onlar. Arda bence biz hiç atlamayak ya.
Tamam.
Hadi yavrum.
At, atlayalım.
Hadi.
Birisi bir kişi öldüğünü atlayalım. Bir kişi öldüğünü atlayalım. Atla.
Oba tamam tamam. Gel tamam.
Bitti. Turkuaz bir kişi var.
Turkuaz geri kalan diğeri nerede? Bir yere saklanıyor. Oğlum gitme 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 gitme, seni de öldürürler.
Pusuyor mu?
Gitme. Öldürürler seni. Öldürmek seni.
Burada pusuyor, burada pusuyor, arkada pusuyor, arkada pusuyor.
Şimdi
Şurada bak.
ben mi göre ben neden göremiyorum? Oh güzel.
Çünkü
Körsün.
öldü.
<laughs> Tamam hadi elmasa dalak. Elmasa dalak ne alaka lan? Elmasa gidelim. Arkadaşlar yakında yapacağım texture pack videosunda bu texture pack'i ne, ne diyorum?
Tövbe tövbe ya. Sen ne?
Yakında yapacağım. Çekilsene. Abi hızlı yol, eskiden hızlı yol takır tukur yapardım. Artık yapınca düşüyor. Aa.
Oo beleş yatak, beleş yatak. Bekle kırma, kırma, bekle kırma.
Arda gel şöyle bir fotoğraf çekelim. Gel şöyle gel şöyle bir kapak fotoğrafı çıkartak.
Hadi.
Çıktı tamam. Kır.
Çektin mi?
Çektim ben.
Yeah.
Evet. <laughs> Abi neden böyle gereksiz eğlencelerimiz var? Ne bileyim orada durmuş öyle.
Çünkü biz orada bizim kırmamızı bekliyor.
Malız.
Böyle hiç kaplamamıştı böyle.
Ya bende iki elmas var lan.
Al.
Güzel part çıkıyor. Arda yok mu şimdi videoyu başlatmamam? <laughs> Başlatmış.
Al.
Bekledim mi abini? Beklememiş. Bir de şimdi beklemiş göstermek için buraya malzeme atıyor.
<laughs>
Aa Arda'ya bakın arkadaşlar, beni nasıl da beklemiş ya. Ay canım benim ya. Oğlum ben yalnız gide gide çok güzel geliştim. Lan. Ne? Orada yatak varsa ben oyunu bırakırdım yani, yani cidden. Şimdi de hiç yatak yokmuş gibi davrandık ya. Bak bence bu pack'in yünleri çok...
Aa elmas. İki elmas.
Tamam. At bana onları. Atsana.
Al. Bu elması sana emanet ediyorum. Sakın bunları harcama. Harca aslında bir şeye yaramıyorlar.
Bu iki elmas sence neye yarayacak Arda?
Sarı var. Sarı değil mi?
Gitme. Beni bekle.
Sarı elmas set. Sarı elmas set.
O zaman hiç saldırma. <laughs> Sana mı dalıyorlar? Oğlum, ne öyle sanki sana dalıyormuş gibi daldım böyle koşa koşa.
Hayır lan. Gördüm orada.
Hulya, hulya. Ateş topum var.
Ama onlar bana dalamaz. Çünkü ben onlara dalarım.
Oğlum gitme gitme git. Gitme gitme. Aslında şöyle ikimiz de bir şeye ortaya gidelim.
Şimdi burada seni bekle.
Şimdi gelirken almam yok mu diyecektim.
<laughs> Bir an bekledim senden ha.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor? T N T almamız gerekiyor.
Oğlum adamlar opsi, opsi midir? Ya Arda var ya, videoda izlersin bu pekin yünleri bir harika. Çok sevdim lan. Kılıç mılıç da öyle. Böyle çiçekli mi çiçekli.
Geldi geldi geldi. Gel buradan geliyor, buradan geliyor. Ortadan geliyor.
What in in çalmış?
Lan!
Ya şerefsiz.
Görünmezlik gelmiş.
Abi kaç. Lan aga be sen bana spoiler ver.
Görünmezlik gelmiş, ben görmedim.
Ben de sonradan gördüm. Bana taktik ver, taktik. Dalı geliyor mu adamlar?
Bekle. Nerede bu adam?
Oğlum eskiden şey koruma biri açmak iki elmas istemiyor muydu?
Bu adam kendi base'inde. Geliyor adam. Bizi şey geliyor, geldi geldi geldi.
Aga be lan ben de düştüm. Adaletsizlik var burada. Neyse ikinci parta girelim mi?
Adaletin bu mu diyor.
Girelim lan, yedi dakika sürmüş. Çok kısa sürmüş ya, yedi dakikacık sürmüş.
Girelim girelim.
Arda senin YouTube kanalın var mı?
Tırıtit, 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 tırıtit.
Alo, senin YouTube kanalın var mı?
Yok.
Yok, o, olsa yorumlara linkini bırakırdım. Yorum değil, açıklamaya.
Ha başladı.
Bak bu arada bu haritada da otuz kırk sekiz blok yeter.
kırk sekiz blok mu?
Abi meydan okumayı açalım mı lan? <coughs>
Meydan okuma yok ki ikilide. Ben denedim ki.
Var var. Belki de ikimizin de açması gerek oluyor. Tamam yeter, al sen bunları.
Bak bu portakal dansı. Portakal gibi dans ediyorum mübarek.
Arkadaşlar bu arada var ya Arda sence Fortnite bunlara dava açsa kazanır mı?
Ne?
Fortnite diyorum bunlara dava açsa kazanır mı?
Fortnite mı? Kazanır, kazanır.
Adamın çünkü şu anda şeyini çaldılar. Ay. Arda kaç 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 kaç.
Oğlum Fortnite pack çıkmış oğlum. Ben duydum Fortnite pack çıkmış.
İnsanlar H D mi yani?
Hayır oğlum. Fortnite pack yani texture pack çıkmış. Ama işte değiller.
Kanka düşünsene kazma alıyorsun. Kazma Fortnite'ın kazması.
Oğlum, İyi olur muydu öyle?
Şu anda göklere çıktık. Gök, gökyüzünde kapışıyoruz. Ben bu adamı aldım.
Neyse.
Ben bu adamı aldım.
Alamazsan ne ol? Bakıyoruz Arda alacak mı? Dünyanın en heyecanlı savaşı yaşanıyor. Aldı. Arkadaşı geliyor, onu da alırsın. Al sen o arkadaşını da. Al onu. Vur şuna bir tane lan.
Hayır hayır hayır.
Tamam, beni savunacaksın iki dakika.
Ama arkadaşı yani güzel pozisyondaydı yani. Orada şans işi vardı orada.
Lan abicim bloğu alamadım.
Şans işi. Sen ölürsen var ya. Çok kötü olur.
Güler misin? Ağlar mısın? Mutlu mu olursun? Öl artık.
Adamın adına baksana. Kanka.
Oğlum burada ölmemek için yani birinci Dünya Savaşı'nı başlattım.
Lan.
Lan hadi gel artık, burada kill yapma. Oğlum bu, adam, bu adamları almamız için kazma ihtiyacımız var.
Bir tane adamın adı Kanka otuz bir deme.
Kanka.
Kanka otuz bir deme.
Lan adam geliyor. Abicim bak ben burada bu adamları öldürmek için iki saat... Oğlum benim altın elma ihtiyacım var.
Can verdim.
Kanka kazma var mı kazma? Ananı.
Lan. Ne kazması oğlum, adamlar Terminator.
Arkadaşlar. Şunu alıyorum. Kazma balta.
Biz bu adamları kıramayız.
Kırarız. Bir kazma yetecek. Tamam.
Bende demir kazma var.
Bende de tahta. Adamlar geliyor. Şaşırmıyoruz.
Aha, onlar turkuaz da geliyor lan.
Kaç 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 oğlum. Bak burada kay- kaybedersin. Unutma bak. Köprü savaşında kim daha üstün o kazanır. Tabi dozu bu kadar fazla kaçırırsan.
Biz, biziz.
Hadi bakalım. Göklerde kartal gibi savaşın.
Evet.
Göklerde kartal gibi.
Göklerde kartal gibi kavaşmayın.
Arda oğlum adamlar bize burada var ya yerden saldırsa diyecektim. Duydular. Arda aşağı in hemen, acil aşağı in. E kanka sen çıkana kadar.
Helal.
Obo ikisi de gitti. Gel.
Bir tane daha altın elma yemen lazım.
Neredesin? Kanka sen altın elmadan, yani senin için Minecraft'ın şartları altın elma. Obo kral hadi. Abi bir komşuyu öldürmek neden bu kadar fazla sürüyor? Aa Turkuaz bunlara... Bu neyse artık bu bunlara dalmış.
Şunu Turkuaz'a gitmemiz yok mu buradan?
Evet onlara gideceğiz.
Ha bunlar bitti, kırık zaten ama bunlar bitmiş. Biz öldürdük bunları.
Evet.
Turkuaz da kırmış, biz de öldürdük.
Tamam gel fırına gel.
Yani işbirliği yaptık bunlarla.
Fırına gel fırına.
Kazmamız doldu beleş.
Kaç tane geldi? yedi. Biriktirelim. Hiç şeyin var mı ne? Altın var mı kaç tane?
Sana şov vereceğim gel. Gel şov, şov yapacağım gel. Hadi gel gel şov yapacağım. Bakın şimdi. Niye aldım? Ben şov yapacaktım. Neyse burada bir isim tamam bak şimdi. Geç önüme geç önüme geç önüme. Şimdi. Eğer bu dansı yaparsanız arkanızda gözükmüyor. Ama sonrasında daha çok oluyor. Bu dansı yapmadan asla fırına girmeyin.
<laughs> Deneyelim. Lan bir de ben deneyeceğim.
E bak şimdi. Yap dansı ben görmüyorum şu an senin arkana. Ve orada birikiyor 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 da birikiyor.
<laughs> Tamam hadi gel gir. Gir.
Bak nasıl da çoğaltma taktiği.
Çalıştı. <laughs> Evet. E, şimdi sana bunun taktiğini açıklayayım mı? Bunun nedeni siz dans ederken arkanızda birikiyor.
<laughs>
Yani bu.
Aa bizim yatağı kırdılar.
Ne yapayım? Sen Turku'a saldıracaksın. Lan nereye gidiyorsun? Mal mısın?
Bizim yatağı kim kırdı? Kanka deme otuz bir kırdı. Kanka deme otuz bir kırdı.
Kanka deme otuz bir.
otuz bir.
Kanka otuz bir deme. otuz bir yazsana chat'e. Çok içimden gel. Lan! Ellerinin... Bu adam noob'muş.
Adam
Bunu yazasım çok geldi. Kanka otuz bir demeye inat yazdım.
Eee nasıl yapacağız? Balta, şey, baltamız yok.
Bu kadar. Bu kadar basit Arda. Kaç kaç abi iki, ikimiz alırız biz bunları. Geri al.
Ya.
Evet.
Adamlar bizi burada patates etti oğlum. İkisi elmas set.
Tamam, bu videoluk bu kadar olsun. Ee, Arda ile beraber daha çok video gelmesi için kanalımıza abone olup videoya like atın. Görüşmek üzere. Bye.